Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, içime sinmedi. Dördüncü bölümü çektim tamam ama e, bir de beşi çekeyim dedim. Bu ne oluyor ya? Bu da kısa olacak maalesef. Hani bir on beş dakika falan çekmek istiyorum. Ya ne yapayım? Ee, yapacak bir şey yok. Bu nedir? Ee, bilmiyorum. Fazla uğraşmayacağım. Burası bizim evimiz mi? Neresi? Ne oldu? Burası bizim evimiz herhalde artık. Outpost gibi bir şey oldu burası. Korunaklı bölge. Yani aylarca beklediğim oyunu, e, hatta yaklaşık bir yıl beklediğim oyunu böyle hani dördüncü, beşinci bölüm falan böyle bu kadar hani sırf çekmek için çekmek hani, e, sabah o sabah bekliyoruz. E, çekmek hani beni de üzüyor ama ne yapayım? E,
Spike, what's going on?
Something bad happened. We need to talk.
tamam konuş abi, şey yapmayalım.
Okay, give me a sec.
Spike'la konuş. Spike kimdi abi? Anlamıyorum hiçbir şey. Tamam abi, geçiyorum bunları. Yapacak bir şey yok yani. Bu kadar çok beklediğim oyunu hani böyle ciddiye alıyorum ama hani biraz diğer serilere göre askıya alıp da oynamak beni de üzüyor ama yapacak bir şey yok. Oyuna zaten alışamadım da ortamına. F P S sürekli düşük zaten. Ee, tam bir e, şey yakalayayım istikrarı. Hani şu oyunda e, Far Cry'a benzer burada. Hani Far Cry'da da başta oynayamamıştım. Sonradan çok güzel oynamıştım. Bunlar beni nasıl fark etti ya? Elimde silah yok mu abi? Hah. Ee, silahını al. Ha, çıkınca alacak silahını. Tamam. Ee, nereye gideceğim? Spike'ı bulacağız abi. O da korunaklı bölgede muhtemelen. Tamam yani bu, bu oyun, bu bölümler böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Hani dördüncü bölümün başında da belirttim. Ee, neden Dying Light'ın dördüncü beşinci bölümünü çektiğimi. Hani çok böyle askıda kalmasın bu oyun. Çok böyle kanaldaki videolar bölümünde çok kaybolmasın diye gözden dört ve beşi çekiyorum. Onun dışında e, başlamak istediğim seriler var. G T A beş, Dishonored The Brigmore Witches ek paketi. Bunu aylardır, aylardır aklımda. Bunu kesinlikle ilk başlayacağım bu olacak. Aa, bu kimdir ya? Erol Asani. Abi isimler sürekli Türk gibi ya. Türk isimlere benziyor. Aa! Ha! Git oraya tekrar. Dur, yapma. Araştır. Ee, G T A beş, e, Dishonored Brigmore Witches, Lost Planet üç. Evet, Lost Planet üç. Geçen sene haksızlık yaptığım Lost Planet üçe başlamak istiyorum. Ya biraz da ben yorumlardan dolayı Lost Planet üçe biraz e, hakaretler <laughs> savurdum. Hakaretler savurmadım çünkü oyun bir türlü bitmiyor. Sürekli aynı görevlerde. Alışamadığım bir oyundu. kırk bir bölümde kanımı emdi oyun. Tabii hepsini de yükleyememiştim geçen seneki kanala. Ee, ama bu sene kesinlikle Lost Planet üçü biliyorum oyunu ilerleyişini ama birçok yerini daha zevkli oynayacağımdan eminim. Hani, e, Ay, tekrar başlayacağım. Hah, buraya düştük. Ee, tekrar Lost Planet üçe başlayacağım. Onun dışında ee, Dead Space'e falan da başlamak istiyorum. Bunlar geliyor abi. Arkadan kaparlar mı? Ee, Dead Space'e falan da başlamak istiyorum. Adam her yerden tutuyor ya, çok iyi. Yani başlamak istediğim çok oyun var. Yani Dying Light'ı o kadar isterken böyle şey oldu ama artık yapacak bir şey yok. Yani bunu beş, bu beşinci bölüm altıdan itibaren çok ciddiye alacağım.
Hey, keep a distance from Rais's men.
Söz veriyorum abi.
They just as soon shoot you as
Ha, bu şey kimdi? Jade vardı. Jade nerede ya kadın? Vallahi onu özledim.
look out for the colored smoke.
Bizim Spike. Alt yazılar yine kapalı.
Spike, what's up?
Crane, first of all, you did great.
Hay.
From now on, if you need something, come see me. And to start, use a U V flashlight and a remote control. You run up on a volatile, give him a face full of U V, or lead him into a trap which you can trigger with that remote. You got it?
Got it.
Perfect. Now for the bad news. Despite your efforts, Brecken's mission failed.
Oh, shit, is he okay?
He's alive, but you need to get back to the tower. Jade called all the scouts in, and that means you.
Okay. Wonder if I'll finally get to meet Brecken in person.
Tamam abi, uzatma, konuşmayacağım şimdi. Ha, görev yaptık değil mi? Doğru ya. Biz zaten buradan çıktık ki.
You seem a little bit
Tamam, e, beceri puanla falan uğraşmayacağım. Ya, hiçbir şey uğraşmayacağım açıkçası.
Zere will figure something out eventually.
Açıkçası. Bu arada dördüncü bölümde ses kayması olmuş.
Did you hear about Rai?
Onu da iki saat ayarlamakla uğraştım falan. Buraya çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz.
Getting rich, selling antizin to people like me and you.
Harran iki bin on dört. Ya bu... Tamam abi, buraya gelemiyor sanırım zombiler. Zaten güvenli bölge burası. Şimdi nereye gideceğim? Bizim mekana gideceğim değil mi? Vallahi bizim mekana gitmek istemiyorum ya. Daha çok görev versenize bana abi. Burası neresi? Helikopter alanı falan mı? Vallahi bilmiyorum. Şurada bak, çamaşırlar nasıl olduğu yere, yere gideceğiz. Oraya nasıl giderim, gidebilirim? Gel abi. Aa, bunlar atlıyor. Ama düşüyorlar. Çok garip ya. Ha, elleri yok ya. Vallahi dört tane çat patımdan kaldı. Çat pat diyorum ben. Onu atarsam şey olur. Dur bakayım. Vallahi tamam, ben kaçıyorum ya. Tamam abi, baştaki yer işte. Bak şimdi burada zombi yok işte. Hah. Burası da bir nevi korunaklı bölge ya. Biz şuradan çıktık işte. Ama görev şurayı gösteriyor. Ha, şuradan değil mi? Tamam abi. Hadi bakalım. Oraya atlayamam. Ha, şuradan. Ay. Aa, yapma ama bunu ya. Lütfen yapma şunu.
Abi adam geliyor ya. Kadın geliyor. Niye oraya düştü ya? Şuradan gideyim bari. Oraya çıkış var zaten. Buraya gelem... Burada yoklar. Aa şu patlamış. Abi o şeydi ya. Sağlamdı ya. Bak burası da bizim bölgemiz işte. Hah. Gü- güvenli bölgeye girdik. Burası da bizim bölgemiz. Mekan orası ama biz buraya gideceğiz. Ayrıldık. Hadi bakalım. Ha burada bir daha şey yapacağız. Bunu doğru tamam. Ara bakayım.
Crane here.
Report.
I'm about to have a meeting with the tower's leader.
Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately.
Valla altyazıları ben açmıştım. Hani oyuna ilk başlarken iki buçuk ay önce. iki buçuk ay geçti bu arada. Hani oyun videoyu çekmeyeli. Dying Light'ı. Ee, nedense kapanmış ama ben de bir daha açmadım. Açmak iki saniye ama açmıyorum. Dediğim gibi dört beş böyle. Yani yapacak bir şey yok. dört beş. Aa, bak oraya gideceğim. Ay yapma ne olur. Oh. Bir an koşmayınca abi öyle oluyor. Yani Dying Light'ın bu bölümleri böyle oldu. Artık yapacak bir şey yok. Kuşlara bakın ya. Kuşlar acayip çok. Acayip çok kuş var yani. Tekrardan buraya. Ha. Tamam bizim mekan burası işte. Ne haber? Buradan mı şey alıyorduk silah milah? Valla bununla uğra... Ha bunları satabiliyoruz. Valla medkit yapabiliyor muyum? Ben şunu satayım. Bu nedir abi? Ben sattım. Valla para ne işe yarıyor bilmiyorum. Tamam hadi. Ya oyunu tam anlamıyla... Heh, asansör. altıncı bölümden sonra oynamayı düşünüyorum. altıdan. altıda dahil veya bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Yani ben...
Brecken's mission failed. Jade called a meeting in the tower. It's my opportunity to finally meet with Brecken and...
Tamam normal beni yine özgür bırak. Ne olur sinematik falan girmesin. Of. Hah girmedi. Ben bu oyunu oynamaya bak iki buçuk ay çekmedim ya. Korkuyordum abi oynamaya. Korkmamın sebebi dördüncü bölümde de söylemiştim galiba. Ee, yapamam diye, oynayamam diye, yani beceremem diye farklı bir oyun. Ve F P S inanılmaz düşük. Ya şu an yüksek ama e, dışarı çıktığım zaman F P S düşüyor. Ne haber? Aa, bu da silah üretiyor. Onu versene bana ya. Bunlar neden bana böyle silahlar vermiyor? Valla Jade'e bak. Jade'di sanırım bunun ismi. Hani dediğim gibi korkuyordum ben bu oyunu oynamaya. Far Cry'ın ilk on beş bölümünde olduğu gibi sonradan alışınca bayağı bir sağlam oynamaya başlamıştım. Böyle yani yapacak bir şey yok. Buraya giriyoruz bakalım.
Crane.
Aa, Jade.
Listen, Brecken and a team of runners went after an airdrop last night. He lost the rest of his team to biters, and then Rais's men ambushed him, beat him to a pulp, and stole the drop. Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't let him, and you've got to back me up, okay?
Tamam abi ne diyorsun ya?
We need you alive, you idiot.
Abi bir tane daha mı kadın var? Jade'in dışında. Ha, bunu biliyorum ya.
Okay, we're going in. Act confident.
Sağlıkçı.
Brecken? Lena?
Oo.
Maybe you can get through to him.
Jade, who's your friend?
Kyle Crane.
Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. We can figure out another way without jeopardizing you. Right, Crane?
I'll go. I'll do it.
Right, yes. Crane will go. He'll be happy to.
Oo, sert çıktı Rahim.
Jesus. No offense, friend, but you're as green as grass. You can't just...
Crane will manage. He'll start in the right spot. And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet.
Oh, hell. Maybe one more try before we go to Rais. Yeah. Okay, fine. Good luck, Crane. Jade, a moment.
Sure. Head for the cauldron, I'll be in touch shortly.
Tamam abi, bırakın beni ya. Beni özgür, özgür bırakın, Harran'ı kurtarayım işte ya.
Look, there's something else we need to discuss. Brecken was hurt pretty bad out there. Worse than he wants people to know. He took a blow to the head. Now he's starting to have seizures, and I don't have any Loratrax.
Yeah, I doubt anyone does. Anti-seizure drugs were being passed out like candy when the infection first started. And the stores ran out weeks ago.
Yes, that's right. How do you know that?
Look, what do you need me to do, Lena?
There's a man in town named Ghazi. He's not altogether there, if you know what I mean. His mother had epilepsy, so he used to pick up medicine for her each month. She died two years ago, but Ghazi kept going to the store to pick up her prescription. He likes his routine, and Ghazi can be very insistent. So they kept giving it to him.
You think he's been stockpiling it all this time?
If he hasn't, I don't know where else we're going to get it from. Ghazi lives under the overpass. And don't mention his mother's death. He won't understand.
Abi oyunlarda ne tipleri sevmem biliyor musunuz? Bu oyunlarda uzattıkça uzatan, saatlerce konuşan tipleri hiç sevmem. Bu kadın gibi. Tipe bak ya, bu ne biçim sağlıkçı. Ya sen sağlıkçısın, bana ne diyebilirsin ki bu kadar uzun ya? Ya bu Far Cry'da da vardı. Kim uzun konuşuyordu abi Far Cry'da bilmiyorum. Hepsi bir sigara içiyor ya. Mesut abi, isimler hep Türk. Ya kesinlikle Ee, bu arada ilk üç bölümden sonra bir buçuk ay, iki buçuk ay video çekemeyince videolarda da söyleyemedim. Harran Türkiye'deki Harran değil. Oyundaki, yani oyunda ya mutlaka zaten özenilmiş ve kesinlikle oradan bakılmış ama adamlar inkar ediyor işte, yapımcılar. Yani açıklama da yapılmıştı sanırım. Oradaki Harran değil ve oyunun başında da diyor karakterler ve yer, e, mekanlar tamamen hayal ürünüdür diye. E, yani ama kesinlikle özenilmiş yani. İsimlere baksana abi, Mesut. Konuşayım mı? Vallahi uzatırsa
Dawood must still have a lot of things in that pawn shop of his. Yeah, probably a bit of everything, really.
tamam tamam.
I sure could use some of that stuff now.
Tamam abi tamam, pişman oldum. Bir, bir daha konuşmayayım. Oyun kaydetti bu arada. Ben de videoyu sonlandıracağım. Vallahi hiçbir şey yapmıyorum ama işte dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ee, öyle yani. Sanırım en son yirmi dokuz Ocak'ta ben üçüncü bölümü yüklemiştim. Ee, üç, yirmi dokuz Ocak'ta ben video çekmeyi bırakmıştım orada bir buçuk ay. Bir buçuk ayın sonunda Far Cry dördü bitirmek istedim. Çünkü o çok uzamıştı artık. Yani yirmi bölüm falan, yirmi beş bölüm Far Cry'dan çektim. Şu geçtiğimiz iki haftada. Dying Light'a hiç girmedim. Devam eden iki seri vardı. Çünkü görünürde bunlar. Ama başlamak istediğim çok seri var. Dishonored'ın ek paketi, G T A beş dün eklendi bunlara. Çünkü G T A beş de çıktı. Onu da kesinlikle oynamak istiyorum bu kanalda. Lost Planet üç geçen sene haksızlık yaptığım oyun. Life is Strange oyunu. Bu arada yirmi dokuz Ocak'ta ben video çekmeyi bıraktığım gün Life is, Life is Strange diye bir, e, nasıl diyeyim, böyle hikaye modlu bir oyun vardı. Böyle diyaloglar halinde ilerleyen Episode biri çıkmıştı. Episode ikisi de çıkmış sanırım sonradan. Onu çok oynamak istedim ama yirmi dokuz Ocak'ta ben artık bırakmıştım. Yani hani o saatten sonra dedim artık bir daha çekmeyeyim. Çekecek olsam Dying Light'ı çekerim, Far Cry'ı çekerim. Life is Strange'de öyle çekemedim. Ona da başlamak istiyorum. Ben böyle boş boş geziyorum yalnız. Buralar güzel yerler. Kreş gibi bir yer vardı. Oraya bir gideyim mi? Bak kreş. Hah bakın çocuklar burada. Hadi oynayalım abi. Abi bot. Ayağım çocuğun vücudu kadar ya. Neler çizmişler bilmiyorum. Yazık ya. Bu çocuklar da burada perişan oluyorlar. Öyle yani. Ee, Dying Light'ın bu dört ve beşinci bölümünü bu yüzden çekiyorum. Ee, en son iki buçuk ay önce yüklemiştim üçüncü bölümü. Hani çok fazla unuttum bu bölümü. Bu, e, şey. Aa, bu kim ya? Aa, bu kadın kim ya? Peki sonra konuşuruz bu kadınla. Ben videoyu sonlandırıyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur şu dörtte ve beşte. Umarım açıklayabilmişimdir derdimi. Sö-, anlatabilmişimdir derdimi. Ee, yeni serilere başlamak istiyorum. Bütün derdim bu. Dying Light'ı çok bekledim ama böyle olmasını istemezdim. Umarım daha iyi olacak altıncı bölümden sonra. O zaman... <gasps> Ay! Evet. E, <laughs> bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.